Yönetim Kurulu Başkanımıza, Yönetim Kurulu üyelerimize ve sanayi, e, Turkuaz Seramik, H E S yakışır bir şekilde sanayi odamıza yakışır, Kayseri'mize yakışır bir şekilde olabilir. Bunlara sizin de önereceğiniz şekilde önümüzdeki yıllarda yapacağımız Allah. Değerli arkadaşlar, yine yılbaşından sonra e, Kayseri'de de e, yerel seçimlerle alakalı çerçevesinde hoşgörülü olarak herkesin ne yapacağını
İnsanlarımıza, bu kurumlarımıza, bu şirketlere, bunların zaten ağırlıklı bölümü KOBİ'lerimiz. S G K yapılandırması firmanın büyük bölümü KOBİ'ler yani. Ve mikro işletmeler. Yanında beş kişi, sekiz kişi, dokuz kişi çalışan firmalar. Artı Bağkur dediğimiz zaman tek kişi işletmesi. Adam bir kişi çalışıyor yanında veya tek kendisi. Ödeyemiyor bir şekilde. Bunlara bir kez daha yapılandırma, böyle faiz maiz almadan hatta böyle bu insanlara bir e, hayata dönüş imkanı sağlamamız lazım. Şimdi adam iyi kötü Bağkur'dan emekli olabilse kimseye muhtaç olmayacak. Kimsenin zekatına, hayrına, sadakasına muhtaç olmayacak. Onun için bu duruma gerçekten tekrar tekrar ihtiyaç var. Bunun bir gözden geçirilmesi lazım. Artı firmalarımızı müteakip defalar söyledim. Değerli arkadaşlar, çeşitli şekillerde devletten işte dahilde işleme rejimi kapsamında teşvik belgeleri ihracat yapmak için. Artı ihracat yapacağım diye bankalardan, katılım bankalarından kredi alınıyor. Exim Bank kredileri. Bu Exim Bank kredilerini aldıktan sonra ne yapılması lazım? O ihracatı gerçekleştirip o dövizi getirmek gerekiyor. O hesabı kapatmak için. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Türkiye iki bin on üç yılında dış ilişkiler konusunda başarılı mıydı? Değildi arkadaşlar. Bana sorarsanız Orta Doğu bölgesinde iş yapamadık. Yani sıkıntılar yaşandı. Uzak bölgelerde sıkıntılar yaşandı. Dünyada zaten bir konjonktürde sıkıntı var. Bakın geçen dönem şimdi istifa eden veya kabineden ayrılan diyelim Zafer Çağlayan bakanımıza birkaç defa bu konuyu arz ettim. Şimdi zannediliyor ki ya Mustafa böyle kendi firmaları için söylüyor bunu. Ya biz tamam bizim de firmalarımız var ama ben bin yüz elli tane Kayseri Sanayi Odası üyesinin temsilcisiyim. Artı Türkiye'de D İ K'te yönetim kurulu üyeliğimiz vardı geçen dönemde. Şimdi e, hissediyoruz bu firmaların ihracat kredilerini falan kapatırken şu anda zorlanıyorlar. Yani taahhütlerini, o harcadığım dövizi yurda getirmekte zorlanıyorlar. Bir sayfa açalım dedik. Ne dedik? Ya bu ihracat taahhütleri için süresi ne zaman biter, bitmiş olursa olsun bu firmalara bir hak verilsin. İlave süre verilsin. Ya bunu söyledik. Ya işte bu senin dediğin işte zaten e, şeye aykırı vesaire filan böyle geçiştirildi.
Şimdi firmalarımızın bu konuda da ciddi sıkıntıları var. İşte e, döviz taahhüdünü kapatamamışsın veya ihracatı gerçekleştirememişsin. Şu kadar işte maliye K D V'yi öde, tamam anladık K D V'sini öde ama e, K D V'yi de kullandın diye şu kadar gecikme faiziyle beraber ceza öde. Ya bu el insaf yani. Burada şimdi bu neticede müsteşarlığın daha yetkisinde olan bir konu. Biz diyoruz ki ya burada bu firmalarımızı öldürmeden hayatta tutmanın, destek vermenin bir yolu bunların bu konularda rahatlamasını sağlamak. Bunları dünyada bize benzer ülkelerin tamamı yapıyor değerli arkadaşlar. Şimdi biz bunu dediğimiz zaman bir idareye falan eleştiri değil ama iş takibi yapılsın. Yani Ekonomi Bakanlığı eğer bunları bizim adımıza takip etmese ne yapacak? Yani e, bunu söylememiz gayet doğal. Biz söylediğimiz zaman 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 e, eleştiri oluyoruz ama biz hakikaten iş dünyası adına söylüyoruz ve hükümetimiz bizim temsilcimiz tabii ki yani. Burada bizim ayakta kalmamız için söylüyoruz.
Siz de bizim temsilcimizsiniz.
Elbette yani e, sizleri temsilen bunları söylemek zorundayım ki rahat edelim. Bunu bu noktalarda hani e, bir e, en azından nefes alın. Bu dönemler gerçekten nefes alma dönemleri. Bunların özellikle basın mensubu arkadaşlarım bazen dediklerim yanlış anlıyorlar. Hani teşvik istiyor vesaire değil. Yani burada sadece süresi ne zaman bitmiş olursa olsun dahil işleme izin belgelerine bir defaya mahsus bir ek süre verilip hem vatandaşın ihracat bedellerini getirmesi hem de ihracatını gerçekleştirmesi için zaman tanınması. Ekonomi Bakanı da bakın yeni geldi makamına oturdu. Bizim aramızdan bir arkadaşımız. Tanıdığımız birisi yani böyle gıyaben en azından tanıyor, iş dünyasından birisi. Bizim derdimizi iyi bir şekilde anlayacağına inanıyorum. Biz öbür bakanımıza anlatamadık bunu. Yani biz söyledik ama maalesef o konuda bir ilerleme sağlayamadık. İnşallah bu dönem bu taleplerimiz en azından yılın son toplantısında e, anlaşılmış olur. En azından olumlu olumsuz bir e, yorum gelir temennisindeyim.